Herkese merhaba. Yine kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik, kolay bir tarif yapacağız. Revani. Herkesin çok sevdiği lezzetlerden bir tanesi. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz basit bir tarif. üç tane yumurtamı karıştırma kasemin içerisine alıyorum. bir su bardağı şekerimle beraber mikserden iyice çırpacağım. Yumurtam ve şekerimi mikser yardımıyla iyice çırptım. İçerisine yarım su bardağından bir parmak fazla sıvı yağımı alıyorum. Bir su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Tekrar çırpacağım. Sıvı yağ ve yoğurdumu çırptım. iki su bardağı irmiğim var. İçerisine ilave ediyorum. bir paket vanilyam ve iki paket kabartma tozum var. Onları da içerisine ilave ediyorum. bir su bardağı unum var. Harcımın içerisine ilave edeceğim. Yetmezse iki yemek kaşığı daha unum var. Ee, yetmezse ondan da ilave etmeye devam edeceğim. Tekrar bir karıştıracağım şimdi. Şöyle bir çevirip spatulamla bakacağım. Bir yemek kaşığı daha un ilave etmeyi düşünüyorum. Şuradan. Tekrar bakacağım yoğunluğuna. Yoğunluğu gayet iyi. Bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un ilave ettim. Şimdi yağladığım tepsime, yuvarlak tepsime döküp fırına vereceğim. Boyu bu kadar. Hemen hemen her evde var. İsterseniz karesine, isterseniz yuvarlağında yapabilirsiniz. Tepsimin dibini birazcık yağladım. Harcımı içine ilave ediyorum. Revanimin üstünü düzelttim. Şimdi fırına gönderiyorum. Revanimiz fırında pişene kadar biz de şerbetini hazırlayalım arkadaşlar. beş su bardağı şekerim var kasemin içerisinde. Tencereme alıyorum. beş su bardağı da su ilave edeceğim. beş su bardağı suyumu ilave ettim. Ee, şimdi ocağımın üzerinde kaynadıktan sonra bir on beş dakika daha kaynamasına izin vereceğim. Sonra soğuması için tezgahımın üzerine alacağım. Ee, içerisine bir dilim de limon atacağım. Revani kekim soğudu. Şerbetim de ılık durumda. Kekim soğumuşken keseceğim. Şimdi kesmemin sebebi şerbeti güzelce içine çekmesi için.
Revanimi soğuduktan sonra dilimledim. Şerbetim de ılık vaziyette. Şerbetini iyice veriyorum her yerine gelecek şekilde. Revanim şerbetini çekti. Şimdi kenarlarını şöyle biraz süsleyeceğim. Ben ceviz de ilave ettim süslemesini. Siz zevkinize göre istediğiniz gibi yaparsınız. Şerbetini verirken şerbet size fazla gelebilir. Şerbetin hepsini kolaylıkla çekiyor, bilginiz olsun. Revanim hazır. Süslemesini de yaptım. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.